Merhaba, bu okuyacaklarım Erdal Sarızeybek İhaneti Gördüm kitabının iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört sayfalarından alıntıdır. Genelkurmay Başkanı on iki Nisan'da bir basın açıklaması yaptı. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş arasında iki bin beş yüz on altı şehit verdiğimizi söyledi. Yakın zamanda ise iki bin beşte doksan iki, iki bin altıda seksen altı, iki bin yedide on üç şehidimizin olduğunu açıkladı. Bu açıklamayı yaparken yirmi iki Mayıs'ta on şehit daha vereceğimizi nereden bilecekti ki? Elbette Ulus Anafartalar Çarşısı'nda patlayan canlı bombayla altı canımızın geri dönmemek üzere gideceğini de bilemezdi. Pülümür'de yedi askerimizin şehit olacağını da. Yani son günlerdeki şehitlerimiz bu sayılara dahil değil. Yarın ise daha kaç şehit vereceğimiz belli değil. Çok şehit törenine katıldım. yetmiş üç canın şehadetine tanıklık ettim. Çok şehit töreni izledim. Katılanları gördüm. Gözü yaşlı. Atılan sloganları duydum. Öfkeli. Kahrolsun P K K, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ama yıllar gelip geçti. Nedense P K K kahrolmadı. Şehitler ise geri dönmedi. Vatan ise hala uğraşıyorlar bölmek için. doksan iki doksan beş arası kaç şehit vermişiz? iki bin beş yüz on altı. O yılları hatırlıyorum da öyle günde bir şehit vermezdik. Daha çok verirdik. Mesela doksan iki alan çatışmasında on dokuz şehit vermiştik. Bir günde ve bir anda. Aynı yıl Aktütün'de yirmi iki, Derecik'te ise otuz üç şehit vermiştik bir gün içinde. Şunu da unutmayalım. O zamanlar yıl doksan iki idi. Özal Cumhurbaşkanı, Demirel ise Başbakandı. Irak'ta gene Barzani ve de Talabani. Özal, Saddam'ı devirmek niyetiyle A B D'ye destek veriyor ve A B D'nin Orta Doğu politikasını cesa-, cesaretlendiriyordu. P K K da Saddam'la anlaşmış, Irak kuzeyinde kamplara yerleşmişti. Biz de Şemdinli'deydik, yani P K K'nın ana kampı Hakurk'un yanı başında. Kamptan çıkan bize çatıyor, kamptan dönen bize vuruyordu. Dolayısıyla biz diğer askeri birliklere göre daha çok şehit veriyorduk. Aradan yıllar geçti. Şimdi Özal yok, Tayyip var. Diğer oyuncular ise aynı. Barzani, Talabani, Amerika ve P K K. Yerler aynı. Esas itibariyle Şırnak, Hakkari ve Van. Şehitlerimiz aynı. Neredeyse her gün şehit veriyoruz. Sloganlar aynı. Kahrolsun P K K. Bu nasıl bir oyun? O yıllarda iki bin beş yüz on altı şehit vermişiz. Şimdilerde şehit sayıları artmaya başladı. Böyle gidersek eğer birkaç yıl içinde aynı sayılara tekrar karşımıza çıkacak gibi. Ne acı. Biliyorsunuz bu sayılar Biliyorsunuz, bu sayılar sayı değil, bir can ve slogan atmak Biliyorsunuz, bu sayılar bir sayı değil. Biliyorsunuz, bu sayılar sayı değil, bir can ve slogan atmak onları geri getirmiyor. iki bin beş yüz on altı şehit demek, iki bin beş yüz on altı şehit töreni demektir. Her törene en az bin kişinin katıldığını varsayalım. iki buçuk milyon kişi eder. Her kişinin en az yüz defa slogan attığını hesaba katalım. Bu iki yüz elli milyon eder. Yani biz o yıllarda iki yüz elli milyon kez kahrolsun P K K demişiz ama P K K kahrolmamış. iki yüz elli milyon kez şehitler ölmez demişiz ama dört yılda iki bin beş yüz on altı canımız gitmiş ve bir daha geri dönmemiş. Demek ki şehitleri de kurtaramamışız. Onlar ölmez diyerek. Peki ya vatan? Vatan bölünmez sloganlarımız işe yaramış mı? Hayır. Irak kuzeyinde Kürdistan kuruldu. P K K doğumuzda otorite oldu devletin yerine. Bu haykırışlar da bizi kurtaramamış demek ki.